Geldik galiba. Neler söyleyeceğiz?
Daha ilk sosyalleşmeler. Anne anlatsın.
Ay ben ne anlatayım ben de benim anlatacak hiçbir şeyim yok.
Şöyle. Tamam beni kes. Daha yeni yeni zaten böyle organizasyonlara geliyoruz. Her şey yolunda güzel.
Biraz anneliği babalığı sormak istiyoruz aslında. Neler değişti dışarıya çıkamamak dışında?
Yani çok aşırı bir şey değişmedi. İnanılmaz bir heyecan içerisindeyim ben hala. Her gün katlanan bir sevgiyle karşılaşıyorum her sabah bir daha bir daha. Onun haricinde evimizde böyle bir neşe var.
Ya çok bir şey değişmedi.
Kime daha çok benziyor peki? Şimdi büyüdükçe iyice artık anneye mi babaya mı?
Ya değişecek diyorlar da çok net bizde görüntü.
Ha, baba da direkt zaten evet ilk fotoğrafta da gördüm.
Babada komple.
Herkesin yorumu o. Ben bir şey demiyorum.
Bakalım.
İnşallah size de çeker zekasıyla da yakışıklılığıyla da.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Palamut zamanı için neler söylemek istersiniz?
Ee, yani şey çok merak ettiğimiz bir proje.
Hı hı.
Çünkü e, sinemada birbirinden güzel filmler yapmış bir yönetmenin ilk defa e, sahnede rejisini ve sahne kalemini izleyeceğiz.
Hı hı.
Ayda abla e, muhteşem bir oyuncu. Beraber anne oğlu oynama şansım oldu. E, Alina çok eski arkadaşım, çok iyi bir oyuncu. Her şeyle çok iştah kabartan bir proje. Çok merak ediyorum. Yani uzun zamandır merak içerisinde geldiğim nadir projelerden. E, eminim çok güzel bir şey çıkmıştır.
İnşallah. Son yıllarda tiyatro hak ettiği değeri iyice görüyor. Sizin var mı tiyatro ile ilgili bir düşünceniz? Müzikal olur, tiyatro olur.
İnşallah. Ya çok istiyorum Akif ama tabii ki e, full konsantre olmak lazım ve ona bir zaman ayırmak lazım. E, doğru zamanda inşallah doğru bir şey neden olmasın. E, hakkını vermem lazım çünkü. Diziyle aynı anda çok gidebilecek bir şey değil. Konsantre olamam. Ama e, ileride çok istiyorum yani.
İnşallah. Dizi de iyi gidiyor. Bol bol aksiyon sahnelerinde görüyoruz sizi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz teşkilatla ilgili?
Teşkilat valla bu sezon işte yeni aramıza katılan oyuncularla yeni hikayelerimizle çok daha güzel bir hal aldı. E, Ondan sonra e, güzel. Ya seyircimiz de karşılığını bize emeğimizin karşılığını çok güzel gösteriyor. Çok mutluyuz, çalışıyoruz. Yoğun.
Evet, hem televizyonda hem dijitalde de birçok proje var. Takip etme şansınız oluyor mu? Birçok arkadaşlarınızla birçok dizide.
Valla benim çok oluyor desem yalan olur ya. Çünkü öyle bir sezon başlayınca direkt
Evet, şimdi Birsen Hanım da söylüyor hani Engin Akyürek de yakın dostunuz. Aynı zamanda tatlı da bir rekabet başladı pazar günü.
evet. Evet. Estağfurullah rekabet projeler arasında oluyor.
Tabii.
Ee, Engin çok beraber de oynadık yolun açık olsun da. Ee, o da çok takdir ettiğim bir oyuncu arkadaşım. Dediğim gibi projeler arasında olur rekabet. Biz üzerimize düşen görevi yerine getiriyoruz.
Kesinlikle.